Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere ufak bir teşekkürüm olacak. User Giveaways kısmından Hudson Knife Tiger Tooth çekilişi başlatmıştık biliyorsunuz. Factory New 300 dolar değerindeki bu bıçağın çekilişinin şu an bitmesine 2 saat 50 dakika var. Siz izlediğinizde bu videoyu yaklaşık 2 saati falan kalmış olacak. Toplamda şu an 192 arkadaşımız katıldı. Şöyle view diyerekten katılan arkadaşlara bir göstereyim, profil isimleriyle falan buradalar. Hepinize bol şans. Umarım artık hanginiz en çok istiyorsa ona gider abi. Diyecek bir şey yok. Yine Hellcase'de güzel bir çekilişimiz oldu. Bir öncekinde de yine güzel katılım almıştık. Buna da güzel bir şeyler geldi arkadaşlar. Burada yine güzel çekilişlerle devam edeceğiz. Kazanan da 2 saat sonra yine bu sayfada açıklanacak arkadaşlar. Eğer yetişebilirseniz, böyle hemen izliyorsanız videoyu denk geldiyseniz katılmak için iki tane yapmanız gereken şart var. Ufak. Refill'e geliyorsun. Şuradan XM1NN kodunu kullanıyorsun kanka, enter promo code kısmına. Kullandıktan sonra minimum 5 dolarlık bir deposit yapıyorsun. Bunu hallettikten sonra bir tane milspec kasa açıyorsun. Bu kadar. 30 cent zaten bu kasa. Ardından bu çekilişe katılabilirsin. 2 saat sonra da açıklanıyor dediğim gibi. Bu bitti diye bitmiyor yani, bir 10 gün sonra falan yine güzel bir çekiliş başlatırız. Hadi şimdi videomuza geçiyoruz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyiz. 900 dolarım var. Bugün 900 dolarla güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Sizler de Hellcase'e takılmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten gidiyorsunuz. Sağ üstteki refill açın ekrandan enter promo code kısmına XM1NN kodunu kullanmayı unutmuyorsunuz. Elipledikten sonra bedavadan 70 centlik bir bakiye ve %10'luk güzel bir deposit bonus kazanabilirsiniz. Sol kısımdaki ödeme yöntemleriyle arkadaşlar artık hangisi size uygunsa istediğiniz şekilde deposit yapmak isterseniz eğer yapabilirsiniz. Visa, Mastercard, GTP, Kripto'dan işte Bitcoin, Ethereum, Litecoin'inden tut Shadow Pager'dan CSGO skin'ine kadar atabiliyorsun kanka. Örneğin 10 dolar attın, 1 dolar ekstra geçiyor. 100 dolar attın, 10 dolar ekstra geçiyor gibi de düşünebilirsin kodu kullandığın zaman. Bilgin olsun. Bugün şöyle bir 200 milyon kasasıyla başlayalım arkadaşlar. 9.30 dolar değerinde bir kasa, onlu patlattım bakalım. Umarım güzel droplarını alırız bu kasanın. Galiba ilk veya ikinci defa açıyorum da şunun 50 dolarlığı var benim envanterde. Pahalısı olabilir mi diyecektim ya, ucuzu gelmiş 72 dolar. Okey yani çok zarar değil. Birazcık zarar evet ama toplarız arkadaşlar. 20 dolar çok da problem değil şu an için. Bıçakta kalsan mesela şu sol gelseydi çok güzeldi ama bakalım 68 okey, saldım bu kasayı kanka. 715 ile devam ediyoruz. Riptide Tiger 17 dolar. Bir beşli bundan vereceğim bakalım. 85 dolar kanka. Haydi bakalım bugün hangi kasa winletecek? Burada da bir Chantikos var. Belki pahalı olabilir. Toplamda da 66. Gene zarar arkadaşlar. Gene kâr edemedik. Beast kasası hala indirimde 4.75'ten 3.75'e düşmüş bir kasa. Açalım bundan donlu. 37'yi verdik bakalım. Bayağı bir kırmızı bir şeyler geçti. Ne geldi kanka? Bir Deagle görüyorum orada da güzel bir şey yok gene böyle pahalı diyebileceğim. 23 dolar. Tamam, biz pahalı kasalara gidelim arkadaşlar. Şimdi küçüklerde kötü şansı kullandık. Biraz böyle premium tarzı kasalara geçtik mi şimdi winliyoruz arkadaşlar. İzliyorsunuz abi.
Hadi oğlum şuradan bir AP Lightning Lightning solda kalsaydı. Neyse, burada bir fuel enjektörümüz var. Üf, 350 dolarlık fuel enjektör geliyor. Bir tane de boom'un şartı geldi. Kanka dedim. Bak dedim, güzel bir şey vereceği belliydi. Fuel enjektör StatTrak geliyor. Bunu bir koyduk abi cebe. Chantikos da fena değil. Şunları satacağım. Bunları sat abi. Bu da durabilir. Şimdi o AWP boom nereden geldi diyeceksiniz. Nerede kanka o? Göremiyorum şu an ben de. Şart kısmına mı geliyordu? Heh bak, buradan kombineye tıklıyorsun abi. Ne dedi? Envanterine eklendi dedi bak sağ altta. 85 dolarlık bir de AWP geldi abi. Kasayı açtık, kar ettik. Üstüne şart çıktı. 85 dolar da oradan aldık. Bu şartların olayı da şu. Kasa açtıkça böyle şart biriktiriyorsun. Bak bende bıçakların şartları falan da birikmiş burada. Bir tane daha bundan çıkarttım mı bedava geliyor gibi düşünebilirsin. Kasa açtıkça random düşüyor bu şartlar. Şu an 750 envanterde var bile kanka. 900 ile başlamıştık. Case battle'lara bakalım mı? Güzel bir battle var mı? Gördüğüm kadarıyla şu an yok. Çok beklemek istemediğim için kendim açmaya devam edeceğim. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz abi. Kasa tercihleri önemli. Bir de Hardened açalım. Bu kasa en son bizi üzmüştü. Bayağıdır bir açmıyorum bundan. Bir onlu patlatasım geldi ama vermezse açmam bir daha. Çünkü çıkmadı mı çıkmıyor. Kay biraz daha çok güzel. Bir tane de buradan bıçak aldık. 150 verdik, 180'lik toplamda eşya çıktı abi, güzel. Ama bu kasayı da seviyorum ama son galiba bundan 4 video öncesinde bizi çok kötü luzlatmıştı. Ondan mütevellit bayağıdır açmıyordum ama bugün güzel, sıkıntı yok. İki tane de Masamune Knives açtım kanka. 300'ümüzün hepsini buraya verdik. İki tane aynı bıçak geliyor. Yok aynı değil. Biri Paracord, diğeri Survival ama o kadar benziyor ki yani. 206. Burada kötü çıktı kanka. Problem değil. Bir bakalım envanteri toplamda kaçtaymışız? 1124 dolar. Güzel bakiye. Biraz da upgrade deneyebiliriz bence arkadaşlar. 47'yi direkt bir kaç atalım ya, dur abartmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir 100 yapsın ya bize. 100. Aynen 100 iyidir kanka. Böyle 100'den gönderdim bakalım. Sağdan %48. Geldin değil mi? Güzel. İyi ki de eliyle basmışım kanka bak. Bir tık daha az bassaydık gidiyordu vallahi, ucundan aldık. Güzel. Şöyle bir 46'yı tekrardan bir bıçak yapacağım. Bakiyemi de kullanacağım soldan. Let's go. Durdun. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bana böyle gel. Biraz da kontrat yapalım mı? Ben burada kontrat yapmıyorum normalde. Birçok sitede de yapmıyorum aslında. Çok sevdiğim bir olay değil ama bir denemek istiyorum bakalım kanka. Şöyle bayağı bir eşya koyacağım. Toplamda 71 koyduk. 56 ile 85 arasında alabiliyoruz ve burada 3 tane farklı mod var. Artık hangisini tercih ederseniz riski de ona göre değişiyor. Mesela medium yaparsak 14 ile 350 arasından bir şey veriyor. Hadi normalden deneyelim. Normalde yapmıyorum ama bugün bir deneyesim geldi. 71 verdik, 56 aldık. Yani okey. 13, 7, 12, 18. Şunları da koyalım. Bunu da koy. Şu yeni çıkan AWP'yi koyduk mu? Tamam, bunu da koyabilirim. Şu StatTrak eşyalardan da koysam. Hatta bunu da koysam ne oldu? Oo, fazla. Dur, fuel enjektörü basmayalım abi. Şunu koysak aynen tamam. 200 koyuyoruz. 1000'e kadar bir şey verebiliyor. 40'la. Abi lütfen. Verdim üstünde bir şey olsun da 200 üstü bir şey varsa. Aha yapamadık. Ne oldu? Vallahi yaptırtmadı kanka. Niye yaptırtmadı? Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Ekledim ekledim. Bir de şunu koymuştuk galiba. Fazla oldu oğlum şimdi. <laughs> Bu nasıl oldu? Ha dur. Bunu çıkarıp bunu mu koymuştuk? Aynen. Let's go.
Lan easy bastım yanlışlıkla. Easy bastım yanlışlıkla. Gene 200 verdik. 160 aldık. Tamam, en azından şöyle diyebilirim. İyi ki de easy basmışız arkadaşlar. Demek ki bayağı bir lose alacaktık. Yanlışlıkla easy de bastık medium yerine. Medium'da bassak şu an bize 30 bile verebilirdi. Bence salalım abi. Orası çok verecekmiş gibi durmuyor şu an. Şu an hala 1160'tayız. Okey, problem yok. Şunu bir 85'i şöyle bir 200'den atacağım abi ben. Herkesi ben seviyorum. Herkes de beni seviyorsan bunu verirsin. Nasıl bir denklem bu? Nasıl bir denklem bu? Adamsın adam. Adamsın. Kırmızı Huntsman Knife koyuyoruz kanka. Bunu ben bayağıdır çekmek istiyordum da. Çeksem mi bugün bilmiyorum. Ya da kripto alırım, bir şeyler ayarlarız. Arkadaşlar bu videoyu da burada kapatalım. 1160 kaç yapıyor 900'den? 250 mi 260 civarı bir şey yapıyor. Güzel. Güzel profit. Sadece kasa açtık neredeyse. Bir iki de upgrade salladık. Kontrat attık. Baktık olmuyor. Salalım arkadaşlar. Gerek yok fazla riske. Sonraki videolarda yine deneriz. Takılmak isterseniz refill'den abi şuradan zımın kodunu kullanmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.